Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Doğuştan Panda kanalında da alışveriş merkezine geldik.
Ne bakalım, heyecanlı mısın? İlk defa geldin galiba.
Gördüğünüz gibi, evet. Gördüğünüz gibi oyuncak almaya gidiyoruz. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum arkadaşlar. Şimdi gidelim.
Hot Wheels Kaan.
Şimdi Hot çok severim ama almayacağım. Ne?
Merhaba Kaan.
Merhaba. Doğuştan Panda. Doğuştan Panda geldi buraya.
Doğuştan Panda Toy Shop'a geldi. Bakalım neler var.
Bak güzelmiş bu, bu poşeti.
Evet. Denizaltı.
Evet.
Helikopter.
Bakın burada daha fazla var.
Vay, şuna bakar mısın Kaan? Bu fırlatma namus.
Lego. Lego'nun şey askerler. Ee, güzelmiş burası.
Legolar buradaymış Kaan, gel. Gel, Legolar buradaymış.
Nereden biliyorsun?
Anne söyledi. Anne buranın uzmanı ya.
Wow. Master Truck şeyleri falan var.
Legolar.
O bu ne? Star Wars. Star Wars'lar mı? Star Wars'lar var. Ninja seti. Wow. Ninjalar güzel. Severim ninja.
Kaan, robotlara bakar mısın?
Nerede robot?
Şurada bak, Lego'dan robotlar bak. Bak bunlar.
Oo. Bunlar
Kedi bile var. Kedi mi köpek mi?
evet. Bunlar e, kumandayla.
Bence bence şöyle bir tane güzel bir şey bulursak polis arabası ya da şöyle bir araba Lego'dan alabiliriz.
Bakın burada ninjalar var.
Ninjalar.
Ninja. Bak. Bu mu çıkıyor?
Ver bakayım, göster.
Bu mu çıkıyor içinden? Sence?
Bilmiyorum ki.
Bu.
O platformdan var galiba.
Bilenler yazsın.
Bilenler yorumlara yazsın.
Evet.
Bu neymiş? Çok değişik bir şeymiş. Uzay gemisi.
Star Wars.
He.
Star Wars'lardan.
Bak.
İsterseniz burada iki tane alalım.
Aa, traktör var. Çok güzel.
Aa, evet. Bak. Uzay.
Uzay. Hı.
Bir indir aşağı bakalım.
Bunu mu?
Evet.
Bu bizimki miydi? Geçen hafta almayı düşündüğümüz.
Evet bizim. Evet.
Yok ya, o değil.
Ama, ama benziyor. Güzelmiş.
Evet.
Alalım mı bunu?
Hayır.
Niye?
Vay be, bayağı büyükmüş.
Alalım mı?
Gel bir üst kata bakalım çabuk, acil.
Tamam, bir üst kata bakalım.
Haydi bakalım.
Bir üst katta da böyle güzel legolar varsa alacağız değil mi?
Evet.
Bu arada arkadaşlar benim gerçek halim böyle. Nasıl güzel değil mi?
Eğer daha fazla arkadaşlar böyle video izlerseniz, daha izlerseniz size daha fazla çekeceğim bu T-Rex'ler.
Kaan karar vermeye çalışıyor. Önünde dört tane seçenek var. Kaan, hangisini alacaksın?
Bunu, bunu
Hangisini? Polisi. Sonra
e, ve düşünüyorum bunu.
bir de çöp arabasını.
Evet.
Al polisi.
Evet.
Tamam.
Ve aldık ikisini.
Bunu da aldık. Bunları da yerine koyalım.
Evet.
Mutlu muyuz?
Mutluyuz.
Hadi o zaman kasaya.
Evet. Doğuştan Panda gidiyor.
Doğuştan Panda.
Sessiz almış.
Evet Kaan. Bir tane polis arabası, bir tane de çöp kamyonu aldın. Ne düşünüyorsun?
Ee, e, güzel ya bence. Hayat benim için bir zevktir.
Hayat senin için.
Göstereyim arkadaşlar size, durun. Bakın böyle.
Birisi çöp kamyonu, bir tanesi de polis arabası.
Evet.
Çok mutluyuz.
Evet, çok mutluyuz.
<laughs> Evde gidince, açınca tekrardan gösteririz arkadaşlara.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşmek. Bakın arkadaşlar, çöp kamyonumuzun ve polis arabamızın bitmiş hali. Bakın. İşte şöyle. Bu da polisimiz. Gözlüklü polis. Bir de şunun üstü açılıyor gördüğünüz gibi. Bir de işte şöyle kuyruklu araba yapabiliyorsunuz.
Rüzgarlık oluyor ya. Hı.
Evet, kuyruklu araba ama yapmıyorum ben asla.
Hı.
Şöyle kapatalım üstünü arkadaşlar.
Burada fırçalarımız ve küreğimiz de var.
Evet, gördüğünüz gibi böyle, böyle gidince fırçalar oluyor.
Çöp kovamız.
Bakın şunları çıkartabiliyorsunuz. Bunları çıkartıp adamlarınızı da koyabiliyorsunuz. Çok güzel bir oyuncak. Çok sevdim ben. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.